Merhaba arkadaşlar, bugün size resmi önce kullanımını göstereceğim. İlk önce Minecraft'ımızı açalım. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Şöyle açalım Minecraft'ımızı. Arkadaşlar, ben hileyle beraber Minecraft'ı açınca tekrar devam ettireceğim. Görüşürüz. Evet, bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar, devam ettiriyorum videoyu. Arada neler oldu bir bilsiniz. Tam bir saat ara verdim. Neyse. Çok anlatmayayım. Şimdi hilemize geçelim. Ne anti AFK, yani AFK durmanızı yarıyor. İstediğiniz kadar orada AFK sesini de ayarlayabiliyorsunuz. Auto jump, yani otomatik zıplıyorsunuz. Auto walk, otomatik şöyle gidiyorsunuz. Ama eğilerek gidiyorsunuz daha. Neyse işte. Böyle auto walk direkt gidiyor. Fast Ladder, onu ben tam olarak çözemedim Fast Ladder'a. Biliyordum ama unuttum. Fly uçma zaten. Glide süzülme. High jump. Bunu göstermesem daha iyi olur. Neyse, zıplayayım. Bu kadar zıplamanıza yarıyor. High jump. Biz hala zıplıyor. Evet, geliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Game mode'dayım ya. İki kere şeye basmışım işte arkadaşlar, bu şekilde. Ya abi. What I sit down. İşte arkadaşlar, bu şekilde ben high jump'ı kapatayım. İşte arkadaşlar, high jump da böyle. No slow'dan koşarken yemek yiyor. Plazayı ben çözemedim. Swift walk şöyle göstereyim. Direkt eğiliyor. O çok işinize yarar. Yani müthiş işinize yarar bence. Skywars'ta direkt böyle da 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 diye yolları örersiniz. Snake'ı henüz çözmüş değilim ben. Evet, otomatik eğiliyor. Siz hiçbir şeye basmadan. Spider tırmanmanıza yarıyor. Sprint koşmanıza. Step anlamadım ben ya. Neyse işte Step bir işe yarıyor. Trigger modu bilmiyorum. Regan hızlı yemek yeme. No hurt bilmiyorum. No book'u bilmiyorum. Kilo Horizon otomatik vurma. Forge Field sağ tık sol tık vurma. Fast bow otomatik ateş etme. Kritik kritik vurma zaten. Click aimbot vurduğunuzda direkt rakibe dönüyor. Auto sword direkt eline kılıcı alıyor rakibe vurduğunuzda. Auto swap'u biliyordum, unuttum. Auto quit'i biliyordum, unuttum. Auto block hızlı blok ya da otomatik blok koymanıza yarıyor. Auto armor size gelen armor direkt giyiyor. Aimbot otomatik düşmana bakıyor. Waypoint öldüğün yerde doğma. Yani öldüğün yeri gösteriyor. Öldüğün yerleri. Trajesi bilmiyorum.
Her şey. O şey mesela Ender Pearl atacaksın, nereye gideceğin, nereye gittiğini gösteriyor. Search'i bilmiyorum. Pront SP bilmiyorum. Potion Effect şurada gösteriyor. Mesela hangi efekti varsa. Player SP adamları gösteriyor. No Fire Effect'i bilmiyorum. Names adamlar isimleri gösteriyor. Mob SP canavarları falan gösteriyor. Chest SP chestleri gösteriyor. Brightness etrafı aydınlaştırıyor. Bunu bilmiyorum. Öyle çözemedim zaten. Ne Project'teki bilmiyorum. Speed zaten hızlı koşma, şöyle göstereyim. Ama speed kullanacaksanız size şeyi tavsiye ederim. Apex'in speed'ini. Çünkü Apex'in speed'i çalışıyor. Yani son oyuncuda falan. O yüzden speed'i tavsiye ederim. <clears throat> Evet, arada bilmiyorum. Burayı diğerlerini bilmiyorum. Free cam zaten bedeninden ayrılıyorsun. Hala orada görünüyorsun ama işte sen işte etrafta adam var mı diye bakıyorsun. Eğer varsa direkt kendine dönüp direkt onlara dalıyorsun işte arkadaşlar, öyle bir şey. Öyle başka açtığım bir şey yok arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşürüz diyeceğim. Hoşça kalın. Dostça kalın.